Merhaba arkadaşlar, bugün size 1800'lerin birincisi olan Joseph Henry Blackburne'un ya diğerlerini mat etmek için hızlıca kullandığı bir açılış göreceğiz. Joseph Henry Blackburn siyah olduğunda E4, E5, at F3, at C6, at C4, fil C4. Bu o kadar çoğu kişi bunu bilir. İtalyan açılışı. Ama Joseph Henry Blackburn burada at D4'ü bulmuş. At D4. Eğer burada birleş piyon var hemen almalıyım derse at çarpı E5, vezir G5, hala çatala izin veriyoruz. Çatal var niye atmayayım derse vezir çarpı G1, kale istekte, kaleye kaçması lazım. Kale F3 gelecek. F3 geldikten sonra da şah dedik. Fili kapatırsa zaten burada mat var. O yüzden vezir kapatırsa da kolayca alıyoruz. Vezir öne geçiyoruz. Umarım bu açılışta çok güzel maçlar kazanırsınız arkadaşlar.